Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere muhteşem bir siteyle ekran karşısındayım. Bugün Türk bir siteden anketlerimize katılarak nasıl para kazanabiliriz ve her katıldığın ankette nasıl 100 TL'ye yakın para kazanabiliriz? Sitemizi tanıtacağız. Hemen akabinde nasıl üye olacağımızı göstereceğiz ve parayı banka hesabınıza ya da telefon hesabınıza nasıl parayı gönderebilirsiniz ya da nasıl hediye çeki olarak alabilirsiniz, bunu anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, sitemizin adı Ben Derim Ki, yani Türk sitesi. İster telefonla, ister banka hesabına, istersen Migros'ta alışveriş yaparken çek olarak alabiliyorsun. Dediğim gibi Türk hesabı. Peki Türk şirketi. Bakın, eğitime destek verdik. Aşağı iniyorum. Daha fazla ankete katılabiliyorsun. Devam ediyorum. Ormanlara fidan eklemesi yapıyorlar arkadaşlar. Ve bu şirket ne abi? Ona bir bakalım. Bu şirkette basında Hürriyet, Bilgi Çağı, Habertürk, Haberler, MyNet, Milliyet gibi aynı zamanda referanslara bakalım. Huawei, Yale, Türknet gibi referansları da var. Ve devam ediyorum. MyNet, şeker fabrikaları, Eczacıbaşı, Koç Üniversitesi gibi de referansları var. Peki bu şirket mantıklı mı? Doğru mu? Hemen biraz yakınlaştırdım. 2009'dan 2025'e yılına kadar tamamen anketlerin sonucunda şirketlere veri sağlayan bir NG Teknoloji Grup şirketi arkadaşlar. Kopyaladım, yapıştırıyorum, geldim. Şöyle yapıştıralım. Bir dakika, hemen şuraya yapıştıralım arkadaşlar. NG Teknoloji Grup şirketine geldiğim zaman sizler bu şirketin aslında online pazar araştırma şirketi olduğunu göreceksiniz. Bakınız, geldim, en altta şirketin sitesinin en altında hangi gruba ait olduğunu gördüm ve geldim pazar araştırması şirketi olduğunu gördüm. Bakın, online anketler oluyor, online gruplar oluyor, gizli müşteri testleri oluyor, ürün testleri oluyor, günlük ürünlerin geri bildirimlerini alarak şirketlere müşterileri satıyor. Peki buradan size ne vaat ediyor, ne kazanıyorsunuz? Abi öncelikli olarak siz burada anket dolduruyorsunuz. Bakın, başlarken sayfasına tıkladığımız zaman burada telefonuna ya da banka hesabına para aktarabiliyorsun. Bakın, Türk banka hesabına ya da cep telefonuna para olarak aktarabiliyorsun ya da oyunlarda kullanabileceğin kredileri alabiliyorsun. App Store ve Google Play uygulamalarından yapabilirsin.
Peki nasıl para kazanılır? İlk başta üyelik formunu dolduruyorsun. Üyelik formunu doldurduktan sonra hemen bana gelen maildeki gibi bak üyeliğini aktif etmek için lütfen tıkla diyor. Tıkladıktan sonra hemen akabinde e-postanı bu şekilde doğruluyorsun. Telefonunu da doğruladıktan sonra SMS'ini yazdıktan sonra doğruluyorsun. Ve sonra anketlere katılmak için size e-posta bildirimi geliyor. Her defasında ben anketlere katılmak için bu siteye mi gireceğim? Anket var mı yok mu bilmiyorum diyen değerli arkadaşlarımız size SMS ile bilgi veriliyor, e-posta ile bilgi veriliyor, mobil uygulama ile uyarı veriliyor ya da WhatsApp bildirimi veriliyor. Ve siz de siteye giriş yaptıktan sonra tüm bilgileri sana dolduruluyor ve hemen akabinde ise herkes kazandığı parayı çekebiliyor. Peki kazandıklarında telefonuna para olarak yükleyebiliyorsun ya da Türk banka hesabına parayı gönderebiliyorsun. Apple, Google Play uygulamalarıyla satın alabiliyorsun. Ya da en çok oyun oynanan oyunlar işte LoL'dür ve diğerleridir. Kredi olarak alabiliyorsun ya da Migros'ta alışveriş yapabiliyorsun. Devam ediyorum. Bak, daha çok kazanmak için size burada ipucu veriyor. Arkadaşlar burası çok önemli. Burayı çok iyi dinleyin. Burada bilgilerini güncel tutman gerekiyor. Bak güncel tutman gerekiyor. Neden? Anket gönderimleri sistemler tarafından, bunları sistemi tarafından otomatik olduğu için bilgileriniz güncel ve eksiksiz olması lazım. Bildirimlerin ayarlarını açık bırakmanız gerekiyor. Mobil uygulamasında indirebilirsiniz. Otobüs kampüste, sahilde, parkta, yani kısacası her tarafta internetin olduğu her yerde anketlere rahatça katılabiliyorsun. Sosyal medyadan bunları takip edebilirsin. Ve YouTube hesabına girdiğimiz zaman şöyle kapatayım tekrardan arkadaşlar. YouTube hesabını açtım. Benderimki.com bakınız kendi sitesinin YouTube hesabı. Abi burada da zaten bak ben de izledim. Ne kadar mantıklı dedim. Bunu daha önce izlemişim. Adam ne diyor, ne yapıyor, ne olmuş, neden bunu çekmiş. Kanıtları da bu şekilde video şeklinde yapmış. Arkadaşlar bu siteye herhangi bir TL bile para ödemiyorsunuz. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi kimse vermiyor, site de vermiyor ve siz de yapmayın. Zaten öyle bir şey, öyle bir para aktarma gibi bir şey yok. Kazançlar kısmımıza geldiğimiz zaman katıldığımız her anket için 150 lira para kazanabiliyorsun ve katıldığın anket başlamadan önce kazanç bilgisi sana veriliyor. Devam ediyorum. Anketi davet ederek kampanyasından arkadaşını ankete davet edebilirsin. Banka hesabına transfer ediyorsun, telefonunu yükleyebiliyorsun. Yine aynı şekilde çok fazla sizi uğraştırmayalım. Arkadaşlar katıldığın her ankette çevrende bir fark yaratır. Biraz da sosyal sorumluluk üzerine bu proje olduğu için ve globalde bir şirket olduğu için NG Teknoloji olarak baktığımız zaman bizler, yani burası, ben bunu tanıtmamdaki en büyük, en güzel avantajımız bakınız eğitime destek.
diye bir cemiyet var. Ona yardım ediyorlar. Sokak hayvanlarına yardım ediyorlar. Sizin adınıza yardım ediyorlar. Aynı zamanda size de para verebiliyorlar. Yani buradaki amaç, ben size para veriyorum ama sistemim sosyal sorumluluk projesi sistemi diyor arkadaşlar. Evet, bu siteyi merak edenler tabii ki linkini açıklamada ve yorumlarda paylaşacağım. Hemen sağ üstte üye olarak, diyelim ki üye olarak üye ol kısmından geliyorsunuz ve tıkladığınız zaman üye olduğunuz kısmından görebiliyorsunuz. Ben şu an hesabıma girdim, üye oldum. Bakın şu an bir tane yaşama dair bir anket var. Burada size aldığı tüm 500 TL'lik bir sorun var. Diyor ki son katılım 9. ayın 30'u. Bakın sağ altta 9. ayın 22'si. Bugün ürünüm bu videoyu çekmişim. Toplamda 8 gün var. 8 gün içerisinde bunu parayı kazanabiliyorsun. Ve başladığınız zaman yaşama dair olan bu anketimizi tamamlıyoruz. 500 liramızı alıyoruz. Ve bu sitede devamlı anketler olabiliyor. Haftalık, aylık ya da yıllık hiç fark etmez. Size 3000 lira, 5000 lira, 10.000 lira para kazansanız yine de pasif gelir, pasif gelirdir. Şükredelim, önümüze bakalım, paramızı kazanalım. Ve tabii ki en güzel özelliği sosyal sorumluluk projeleri olan bir Türk şirketine bağlı bir sistem arkadaşlar. Evet değerli dostlar, size linki bırakacağım. Videoyu buraya kadar izleyen değerli abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, hepinize saygılar, sevgiler diliyorum. Videomuzu beğenerek, kaydederek ve paylaşarak kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayın.